Şarkıya bak. Aman koyayım. Bu ne lan? Neyse bugün Brawl çekeceğiz, videoya başlayalım. Ee, Brawl Stars videosu çekeceğiz. Bu ne şarkısı tanıdık geldi anasını satayım. Şarkı değil de müzik. Neyse oldu uzun video çekmeyeli. on beş gün mü ne bilmiyorum kaç gün. Bakın işte. Öyle bir şey oldu herhalde. on gün mü on beş gün mü? Dedim sizlere video atayım. Videosuz kalmayın. Eğer amına koyayım konuşamıyorum. Sikerim böyle şeyi. Eğer başla eğer. Şimdi bakalım. Gel bakalım. R S P sıçtı ağzıma. Amına koyacağım onu. Gelsin. Benim arkadaş öldü. Dur bir dakika. Neyse. Onları avlayacağım. Tamam arkadaşım da geldi. Oha pusarak. Burada biri var. Biri geldi. Dalacağız şimdi. Kaç kişi pusmuş amına koyayım. Kaç kişi pusmuş. Has siktir ya, has siktir ya. Olmadı. Bir başka maça gireceğim. Bull yani boğa demek. Tüm hayvanı bilirim ben. Lion, tiger, tiger, elephant, tiger, tiger, ee, wolf. Ayı ne demek? Unuttum lan. Ayı ayı mı demek İngilizce'de? Ne oluyordu? Komik taşkalasını attı. Ha bu orospuyu vuracağım. Bu çok kalleşçe. Vurduk. Ultiyi de kullanacaktım neyse. Birinci olduk arkadaşlar. Hadi yine başlayalım. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Granny videosu mu isterseniz yorumlara yazın, ne videosu istiyorsanız araba oyunları da videosu çekeceğim. Bu ara yorumlarda şey diyorlar. Dur bir dakika. Çok küfür etme, çok küfür etme yapıyorlar. Ulan elimde mi amına? Elimde değil ki küfür etmek. Yani diyorsunuz tamam çok küfür etme eyvallah. Ama başkasına yani sinirlenince insan küfür eder. Ayrıca ben fazla küfür etmiyorum arkadaşlar. Kim uyduruyor bunu? Hassiktir. Öldü. Fazla yani hiç küfür etmiyorum neredeyse. Az küfür ediyorum. Çok az. Baş... Neyse. Ben niye açıklıyorum biliyor musun arkadaşlar? Çünkü çok küfür ediyorsun diyorlar. O yüzden açıkladım. Kaç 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 kaç. Ne o o o. Canımız azaldı bayağı. Helal olsun, arkadaşımız aldı bunu. Hayır ama hayır ama olamaz. Bunu alamadı. Ee, bakın şu kadar kupayım arkadaşlar. Kupamı göstereyim. Bu arada o adama nasıl geri istek atacağım ya. Dur bakalım. Neyse arkadaşlar. Video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorumlara yazın ne videosu gelsin.